Yeni bir gün, yeni bir Mamba Moments videosuyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bu sefer 4. bölümdeyiz ve 4. görevimizde Dallas Mavericks'e karşı, Dirk Nowitzki'nin içinde bulunduğu Dallas Mavericks'e karşı 3 çeyrekte 62 sayı atmamız lazım. Tabii ilk 3 çeyrekte de 10 kez serbest atış denemesi yapmamız lazım. Kobe Bryant'la birlikte challenge'lara devam ediyoruz. Ara sahne var biliyorsunuz. Hemen kendimi kapattım. İyi seyirler.
Here's Kobe. He'll fire. He hits another one. That pushes the lead to 34.
How good has Kobe been? Well, he has more points than Dallas has right now.
Pulls up. Oh, Kobe again. 62 points. The stars shine the brightest in Hollywood, and they'll be blinding tonight as Dirk Nowitzki leads the Mavericks into LA to take on Kobe Bryant and the Lakers. Two of the biggest names in sports go head-to-head. Kobe, Dirk, the world is watching. It's all coming up right now. At Staples Center, one of the most exciting places downtown LA.
Avrupa'dan gelmiş, NBA'ye unutulamayacak izler bırakmış bir isme karşı bugün mücadele edeceğiz.
Hi, everyone.
Staples Center'dan hepinize merhaba değerli basketbol severler.
Welcome to a 2K Sports presentation of Tuesday night NBA basketball.
Ben Alper Biçen ve Mamba Moments'ın 4. bölümünde 3 çeyrekte 62 sayı atmaya çalışacağız.
We have the Dallas Mavericks visiting the Los Angeles Lakers.
Kwame Brown var bu sefer artık. Shaquille O'Neal'ımız yok.
I'm Kevin Harlan, joined by Mike Fratello and Clark Kellogg.
O yüzden çok sağlam perdeler alabilir miyiz? Çok sağlam işler yapabilir miyiz bilmiyorum.
We have a great Western Conference matchup for you in this one.
Ama Kobe böyle durumlarda özellikle Dallas'a karşı, Mark Cuban'a karşı Amnesty Dead dediği bir tane maç da var.
Mike, this should be special. Two teams as hot as they come going at it. Mavericks have been great all season long, but they'll have their hands full with the Lakers defense.
Hatırlayanlar lütfen yorumlara yazsınlar. Kwame Brown faulü yaptı. Çok sever böyle maçları.
Put it all together since the start of December.
Bütün dünyanın izlediği, Avrupa'dan, Almanya'dan izleyicilerin merakla takip ettiği bir
Of course, Clark, the stars are playing as well as ever.
No bigger names in basketball right now, Kevin, than Kobe Bryant and Dirk Nowitzki.
maç bu. Ve Kobe Bryant'ın deliye döndüğü bir maç aslında. 3 çeyrekte 62 sayı arkadaşlar.
They play different positions, but are elite when it comes to putting the ball in the basket.
NBA'de birçok böyle yıldız dediğimiz oyuncunun işte kariyerinde en fazla attığı maç, sayı attığı maç 50, 60 falan olabiliyor.
I'm curious how Kobe Bryant comes out to start the game. Only took 13 shots last time out in their loss.
Bunu Kobe 3 çeyrekte yapıyor yani. Düşünsenize.
He knows he has to be more involved than that.
Bu arada zor bir sayı ama yukarıda atamadığımı düşündüm.
Mike, I agree with you. I mean, that loss the Lakers suffered last time out to the Rockets only
Ama Kobe yeşil gönderdi onu. Şöyle bir oynatalım.
Dallas' starting lineup.
Lamar Odom'un geldiğini görüyoruz.
Marquis Stanley's out there with Nowitzki.
Çok sevdiğim bir Lakers oyuncusuydu o da benim.
Then it's Griffin. Then there's Erick Dampier.
Kobe, içeriye girmemiz lazım abi.
And it's Terry in at the one.
İçeriye girip faul almamız lazım.
Here's Bryant.
Faul çıkması lazım ama.
Good work defensively by Terry.
Kendi evimizdeyiz bak.
And this is the final game of the Lakers' three-game homestand, Clark.
Hocam hadi birkaç bölüm anladım düdüklerin çıkmamasını.
They go on the road for the next three.
Tamam. Daha şey değildik ama.
Well, it's been a big homestand for the Lakers.
Of, bu arada Jason Terry sever böyle şutları, kaçırdı.
They've seemingly hit their stride during this stretch.
Nowitzki hücum reboundını alıp tamamlıyor. Abi Kwame Brown. Hele ki Shaq'tan sonra Kwame Brown inanılmaz ya.
And Clark, with the Lakers, when Kobe starts
Kobe ile olabildiğince set oynatacağım yine. Olabildiğince içeriye gireceğim. Lamar Odom.
a little over a minute 30 into this first quarter.
O da oyun kurabilen uzunlardan bir tanesiydi Lakers adına.
And it's Bryant in the corner.
Kobe içeriye girdi.
Here's the drive.
Faul aldı.
Shooting foul as the whistle blows.
Şimdi bu attempt 10 free throw dediği mesela bu bir.
He'll shoot two free throws.
Bu 2 mi olacak? Yoksa her iki atış bir attempting free throw olarak mı geçiyor? Bakalım. Tamam. 5 kere çizgiye gitsek yeter abi bizim için. Diğer bölümlerde demiştim ya gerçekçi oynayayım biraz diye. Galiba orta sahadan attığım maçlardan bir tanesi olacak. Çünkü şöyle. Gerçi 5 dakikalık değilmiş çeyrekler. Aa evet. Çünkü 3 çeyrek oynayacağız değil mi? Bu yıl bak bu özellik güzel olmuş. Eric Dampier Kobe'yi ittirdi. Fake'ine de cevap aldı. Ama atmadı. Kwame Brown. Eric Dampier'i tekrar gördüler. Kobe'den iyi savunma geldi. Şu an yanıyor muyuz? Yanmıyoruz hala. Kobe Bryant içeri girecek. Şimdi geldi takeover'ı Kobe'nin. Bir adım geriye attı. Kobe alır almaz üçlüyü gönderdi ve atışında isabet var. 11-7. Dirk Nowitzki. Onun bir geriye çekilerek atışını görmek isterdik ama şu ana kadar çok kullanmadı onu. Kobe. Hocam bunları atacağım demiştim. Bunları atacağım bu maç. 14. sayısı, 3 çeyrekte 62 atmam lazım. Hemen şöyle bir ikili sıkıştırma. Çok güzel top çaldı Kobe. Hızlı hücumda alley-oop'u gönderdi kendisine. Kobe Bryant. Ya bu oyuncular top getiriyorken bir tarafı boş bırakıyorlar ya. Kobe hemen o açıyı görüp topu çalıyor. Lamar Odom'a da atıp ondan alley-oop pası da alabilirdim ama böyle daha havalı. Daniels topu tuttu. At bakalım bu tarafa Daniels. Nereye attın lan? Çok kötü pas attı. Şimdi Kobe hızlı hücumda üçlüyü gönderdi. Kobe Bryant Dallas'ı fethetmeye gelmiş gibi oynuyor bugün. Kobe sakinleştirdi oyunu. Henüz 19 sayıda Kobe Bryant el üstü atışı. 21'e atıp direkt tribüne döndü. Dallas bench'ine döndü hocam. Ve mola geliyor Dallas'tan. Bir mola daha aldı Dallas Mavericks. Bakalım. Hocam yaptı hareketini. Dallas 18'e 6 başlamış sezona. Lakers 13'e 11 gidiyor. Tabii Shaq'tan sonra, o şampiyonluklardan sonra bir düşüşe geçtiği bir dönem oluyor Lakers'ın. Ama öyle bir dönemde oynuyoruz ki arkadaşlar. Yani zaten Lamar Odom'un başına gelenleri bir araştırın. Bayağı üzücü olaylar yaşadı. Böyle magazinsel şeyler de yaşadı. Diğer tarafta da Luke Walton bizde. Luke Walton koçluk yaptı. Yani şu an gerçekten eski dönemleri oynuyoruz. Benim bunları hatırlıyor olmam beni birazcık yaşlı hissettirse de yine de oynuyorken yüzüm gülüyor abi. Kobe rebound'ı aldı. Onu da ben yaparım dedi Kobe. Nowitzki karşısında bir dakika, açıl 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 açıl. Nowitzki, çok da severim kendisini, Nowitzki abimiz. 2011'de şampiyon olmuştu ama Kobe'yi tutabilecek kadar iyi mi? Vallahi iyiymiş. Gerçi yardım geldi ama. Bir dakika, DJ Mbenga mı lan o? <laughs>
Trying to grab hold of that momentum right.
DJ Mbenga var karşıda. Sizin Mark Cuban sonra beni çok sinirlendirecek.
He's got 21.
Onu şimdiden hissediyorum dedi Kobe. Orta mesafeli atışında isabet var.
23 points.
Şimdi Nowitzki.
Capitalize from there.
And the Lakers sit at 13-11 on the season so far, but they've been playing much better of late.
Dirk Nowitzki tek ayak üzerinde atışında isabet var. Hey be.
I agree, Mike.
Dirk be.
I mean, they've won 7 of their last 9.
Hemen bir set açalım hocam Kobe'ye.
That includes their win over Dallas, which we mentioned earlier.
Madem öyle bir imza hareket gördük. Parker şimdi Kobe'nin oradan çıkmasını bekliyor.
And this run has moved them back over 500.
Birazcık geç çıktı Kobe.
And it's Bryant in the corner.
Lamar Odom'un perdeye gelmesini bekliyoruz hocam.
Odom with the screen for Bryant.
Geldi Lamar Odom orta mesafeli atışında Kobe Bean Bryant.
Good! 27 points in this quarter.
27 sayı.
Oh, it's been all Kobe all the time tonight.
Sakin olun diyor ya. Sakin, ben buradayım diyor izleyicilerine.
What a scoring machine.
Over there.
İkinci kez takeover'ını açtık Kobe'nin.
That may ruffle some feathers on the other side.
29-13. Atarım ha buradan bak.
Emotions running hot.
Neyse Kwame Brown'la oynayalım.
The game could become more physical moving forward.
Kobe kayarak atışında
And here's Bryant outside. It's in now, 32 points.
It stretches the floor, opens everything up.
Nowitzki orta mesafeli atışı otomatik ya.
And the shot goes down.
Onun için boş bir turnike gibi abi bu.
Pure shooting ability on display from Nowitzki.
Saçlarını da çok güzel yapmışlar Dirk'ün.
I promise it's not as easy as he makes it appear.
Kobe gel dedi Kwame Brown'a. Seni iyi bir center olarak tarihe geçireceğim dedi.
Yeah, what a matchup this should be.
Kobe atmaya devam ediyor.
Lakers won the last meeting between the two teams the Monday.
Tutabilene aşk olsun.
Just get it going.
İlk çeyreği 36 sayıyla bitirdi Kobe Bryant.
Los Angeles leading by 19.
Öyle bir dönem ki arkadaşlar böyle kalkıyorsunuz.
And, Mike, this is the lone trip to Staples Center for the Mavs this season.
Sabahın 5'inde 6'sında maçlar var. Kaan Kural, Murat Kosova birlikte program yapıyorlar.
Yeah, these teams only see each other 3 times this season.
Ve her gün uyandığınızda bambaşka bir şov, bambaşka bir efsane hareket
This is the only chance for Laker fans to see Dirk in person.
His passion for the game infectious.
görmüş oluyorsunuz. Tabii şu anki günümüz kadar yetenekli oyuncular da yok o zaman.
What a joy to watch when he steps between the lines.
Yani Stephen Curry'nin şu an orta sahadan atıp geri dönmesi çok normal bir şey. Ama Kobe Bryant'ın, Ray Allen'ın ya da işte Rashard Lewis'in, J.J.
Here's Van Horn, defended by Odom.
Redick'in bir maçta attığı 3-4 üçlük o kadar farklı gelirdi ki bize hayranlıkla izlerdik.
And Harris wide open. He shoots. Mike, Dallas hasn't taken the same amount of threes this year as they did in the past.
Hakikaten ben yaşlandım ama galiba. Şu an benim yaşlarımda olanlar, beni anlayanlar yazarsa sevinirim.
Coach Johnson doesn't want them looking for as many threes. You can see how
Gerçekten kendimi ufaktan yaşlı hissediyorum.
Kobe is on fire tonight.
Ben böyle hissettikçe Kobe atmaya devam ediyor hocam.
His career high within reach.
40. sayısı oldu.
Remember, Bryant.
Artık faul almaya uğraşmam lazım.
has them humming this year, sports a 34-8 record as their coach.
Fiziksel oynamamız lazım. Kalabalığın arasına gideceğim abi. Yapacak bir şey yok. Kobe.
Not a bad start to your career.
Ne diyorsun ya?
Next basket from Kobe will be a new season high for him.
Bunu yapmak istemedim ama bunu da yeşil attı.
Dallas 18-6.
Bu arada 5 dakikalık çeyrekler yapsalarmış daha zor olabilirmiş.
And somehow, Kevin, that's only the third best record in the NBA right now.
Çünkü bu Kobe ile ya 8 dakikalık 2 çeyrekte 81 atabilir miyim bilmiyorum ama o bile mümkün gözüküyor.
The Mavs showing they're locked in and taking care of business this year. And, you know, their lead just continues to grow, and it's not what makes Terry dangerous from range is how efficient he is.
Onu söyleyebilirim. Faul almanın bir yolu olmalı. Nasıl alabilirim, nasıl alabilirim, nasıl alabilirim?
I mean, this guy does not waste these opportunities.
Böyle yapsak.
Kobe draws the double. He kicks to Parker.
Yok baksana fake'imizi de yemiyorlar hocam.
Back to Kobe.
İkili sıkıştırma var sürekli.
Out of bounds. Dallas takes possession. On the Mavericks with some.
Sürekli içeriye girmeye çalışacağım.
And the floor and find open teammates.
Bakalım illaki alırız ya. Kobe.
Here's Bryant. Drives to the hoop.
Faulü aldık. Basket bir de faul.
7 for Kobe. That is a new career high.
Of. İzleyin bunu diyor Kobe.
And now here comes Kobe.
İçeriye gireceğim tekrar. Umarım faul alırım.
Leading the break. Got it. 24 points on the quarter.
So explosive in the open floor.
Ne yapayım ki? Bak Jason Terry'nin üstüne gitmek doğru bir karar değil.
Once Bryant turns on the Jets, watch out.
Daha çok böyle diğer oyuncuların üstüne gitmemiz lazım.
Coach Fratello, a big issue. Kobe. The second
Oğlum beni savunun lan. 62 sayıyı attık. Serbest atış atmam lazım 3 yıldız için. Bak yine ilk bölümdeki rebound'a döndü bu olay. Ne sakin. <laughs> 70'e doğru gidiyoruz hocam. Hadi faul. Oh. Sonunda faul. Sonunda faulü aldık. Kobe birebir oynadı. Yine kalabalığın arasına girdi. Ya o kadar iyi ki. <laughs> Hani faul alamıyorum abi. Temas bile alamıyorum gücü falan yüzünden. 3 çeyrekte 62 sayı at dediler. 70'leri gördük. Şu anda faul almamız lazım. Ya üçlükten falan faul alabilsek süper olur aslında da. Girdik içeriye. Faul hoca. Aa! <laughs> Abi siz bir oturun savunmaya. <laughs> Siz bir oturun. Soldan gitsem Nowitzki önüme çıkacak değil mi? Yes! Basket faul be! Oh be! Ama basket faullere sevinmemem lazım aslında. Çünkü bu bir tane serbest atış attempt'i olarak geçiyor. Şimdi yine bakıyorum. Sağdan gitmem lazım ki uzun yardım etsin. Yes. İki atış kullanacağım bir de. 8 olacağız bununla birlikte. Sonra bir kere daha faul aldığım zaman 3 yıldız almış olacağım abi. Yani 81 sayı atacağım. 81 sayılık maç yok bu arada görevler arasında. Çok şaşırdığım şeylerden bir tanesi o oldu benim.
To Miami. And the Spurs versus
Oo, poster olduk lan. Bekle bekle. Bekle geliyorum bekle. Siz bir yerleşin yine. 84 sayısı var Kobe'nin bu arada. 84 sayı atmış bir adamı posterlemek. Hocam bir faul be. Bir faul be. Bir Chamberlain'e geçeceğim. Bir tane daha. Ya bir faul ya. Faul. Oh. Let's go. Sonunda be. 86 sayı attık. 3 çeyrekte bu arada. <laughs> Birazcık abartmış olabiliriz ama sonunda challenge'ımızı bitiriyoruz. 3 yıldız. Onunla 100'e gitmeye çalışacağım. Çok güzel şut. 90 oldu. Yani 10 sayı daha atabilir miyim? Atarım ya. Bilerek şöyle ikili sıkıştırma yapıyorum ki Hall of Fame direkt boş oyuncuyu bulsun atsın. Kobe de yanıyor bu arada. Armstrong'a şöyle üçlü sıkıştırma. Harris at abi onu. Güzel. 10 sayı atmam lazım değil mi 3 dakikada? Aslında şöyle yapsam. Şöyle yapsam. Böyle. Yok, Harris iyi savunuyor. 90 sayı atınca dedik herhalde durduralım. Şöyle yapsak abi. 93. Hocam ben bu arada buradan sonra kesmeyi düşünmüyorum. Siz yine de şöyle bir bakın. Geçen yıl şey deniliyordu hani, Hall of Fame'de oynamıyor falan diyorlardı. Her yıl böyle bir muhabbet oluyor. Niye oluyor bilmiyorum. Ben de göstermeyi seviyorum. Bakın abi. Harris at baba onu.
Armstrong. Some nice passing here by Dallas.
Benim 2K15'te öyle bir videom var hatta. Arkadaşlar bakın ben Charlotte'la win alabiliyorum Miami'ye karşı, neden yalan söyleyeyim falan diye.
Dampier, no good. Running away with this one right now.
O dönemler aklıma geldi.
Now they're just seeing how big they can make this lead.
Kobe. Devam abi. Devam.
Let's take a moment here to check in with our...
96. Abi olabildiğince boş bırakıyorum ki adamlar hızlı hızlı sayı atsınlar. Lamar Odom da inanılmaz savunuyor.
Here's Harris.
Harris at abi.
The Lakers with the rebound.
Benim yapabileceğim hiçbir şey yok.
That's normally one of his spots, and it was a quality look.
Kobe.
Shame to see it go to waste.
Aa, erken bıraktık.
Yeah, that's a quality look for him.
Birazcık erken bıraktım. Lan 100 atamayacak mıyız yoksa?
Probably surprised himself.
Bir tane şöyle.
Right now, they're just trying to figure out how to snap out of this funk.
Aa, takeover'ım bitti. Uzaklardan atayım diyecektim. Ya sürekli ikili sıkıştırma yiyorum abi.
Yeah, you know, this is when you really need your leaders to step up and turn up the heat and take over.
Öyle bir problemimiz var şu anda. 98 sayı. Faul yaparım. O 100'e atarım.
I like that they're putting in the work, trying to build this lead out.
Ey Dallas. O 100 atılır hocam.
Because in the NBA, no lead is safe.
Alayım onu. Ah. Ya boş bırakırım. At içeriye.
Passes it to Armstrong over Parker.
Güzel. Hızlı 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 hızlı. Bravo Armstrong.
And it's Armstrong missing.
Harikasın. Çok iyi şut tercihi.
Well, I like the defense there.
Son 10 saniye. Kobe 9'lu sıkıştırmadan çıkabilirse artık
Right up in his grill, didn't give him a chance.
Brown sets a screen for Bryant.
sayı bulmaya çalışacak.
3 seconds left.
Kobe içeriye girdi. Faul yok ha.
He can't get it to go.
Vay be Dallas. Bunda da faul yok.
Lakers with the edge after three, and what a show we've been treated to by
Vay be Dallas. Pekala. 98 sayıda kaldık. Evet. 138-98 bitmiş. Son çeyrekte Lakers'ta birazcık sayılar atılmış ama Kobe Bryant kenarda 98 sayıyla Wilt Chamberlain'i geçemedik bu maç.
now Terry. There's the buzzer, and this one is in the books.
Olsun. Onu da geçtiğimiz bölümler gelir diye düşünüyorum.
Lakers win on the back of a sensational scoring display from the great Kobe.
Yalnız Dallas da iyi atmış. 98'e kadar iyi geri gelmişler. Bu bölümde de diğer bölümlerde olduğu gibi 1, 2, 3 yıldızımızı aldık arkadaşlar ve 5. bölüm açıldı. 5. bölümdeki bakalım görevin adı Scoring Machine. 2007'deki Kobe Bryant'ı oynayacağız abi. Skor makinesi, skor kralı artık. Bakalım. Maçı kazan, 65 sayı atıp minimum %50 ile oyna. Brandon Roy'u 15 sayının altında tut ve 3 top çal gibi bir görevimiz var. Yapılabilir bir görev. Brandon Roy'u da çok severdim bu arada. O da NBA'in ya olsaydı seçeneklerinde, o listesinde çok değerli bir isimdir. Çok da sevdiğim bir isimdir. İnanılmaz bir şutu vardır Yao Ming'in üzerinden hatta. Çok severim. Bunu da bir sonraki bölümde yarın oynuyor oluruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Son 3 bölüm kaldı. 7 bölüm yapmışlar. 81 sayı neden yok bilmiyorum ama yarın bu bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.